Son 10 gündür hemen hemen her gün bir tane özelleştirme tweet'i atıyorum.
Evet, çok, yani çok somut.
Evet, çok somut bir şekilde şu özelleştirme yapıldı geri alacağım.
Yani diyorsun işte
Şu fabrika kapatıldı yeniden açacağım.
rakamlarla veriyorsunuz.
Rakamları da veriyorum. Şimdi bu özelleştirmeler yapıldı ve Türkiye bir fakirliğe mahkum edildi. Şimdi bu ekonomi hususunda bu özelleştirmeler niye yapıldı? Şu sebepten. Şimdi dünyada uygulanan bir liberal ekonomik sistem vardır. Liberal ekonomi şunu dayatır devletlere. Der ki devlet fabrika kuramaz.
Çıktı.
Devlet istihdam yapamaz. Devlet piyasaya müdahale edemez. Devlet şunu yap, devlet bunu yapamaz. İnanılmaz serbest piyasa adı altında sermayeye ezdirilen ve sömürülen bir ekonomik düzen anlatılır.
Vahşi kapitalizm.
Liberalizm budur. Hele neoliberalizm dediğimiz kavram da bugün Türkiye'de yaşanan kavramdır. Dolayısıyla bugün hükümet olanlara dendi ki kardeşim sen fabrika mabrika ne iş yapacaksın? Mesela Sümerbank dediğimiz bizim Sümer Holding dediğimiz holdingin bir işi vardı mesela. Tekstil üretirdi. Benim projelerimden biridir. Ben derim ki ya kışın çocuğa diyorsun ki okula git. Şimdi mesela şu mevsimde 7 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında çocuk okula gidecek. Anadolu'da veya İstanbul'da çocuğun anasının babasının bu çocuğa mont alacak parası yok. Nasıl gidecek bu çocuk okula? Yani eğitim, devletin vermesi gereken bir hizmet de eğitimi oluşturan şartları da devlet vermek zorunda değil mi sonuç olarak? Nasıl gidecek bu? Dedim ki her çocuğa, talep eden bütün çocuklara bir mont, bir bot devlet verecek. Bunu ben yapacağım bugün hükümet olsam. Ama bunun altında hani projelerle işte şunu vereceğim, bunu vereceğim deyip milletten oy almaya çalışan bir adam olduğum için değil. Bir mantık var burada. Bu mantık ne? Bir mont vereceğim, bir bot vereceğim. Ne bu? Bir mont fabrikası demek, bir de bot fabrikası demek. Bunlar ne demek? İstihdam demek. İstihdam ne demek? Üretim demek. Üretim ne demek? Büyüme demek. Büyüme ne demek? İhracat demek. Türkiye onlarca marka çıkarırdı. Dünya markası. Sümer Holding bu işi yapıyordu. Örnek yaptığı birçok faaliyetten biri buydu. Dediler ki ya devlet tekstilci midir kardeşim? Devletin ne işi var? Dediler Sümer Holding'i sattılar, kapattılar. Şimdi bu mantık ne oldu? Bugün satıla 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 Sekalar, Etiler, Sümerler, yani şu an ismini sayamadığım, ben de bu hazinem çok dolu yani özelleştirme konusunda çok ilgilendiğim bir alan.
Kağıt fabrikasını sattılar. Şekerler. <laughs>
Şimdi bu mantıkla birlikte ne oldu sonuç olarak? Dediler ki siz her şeyi satın kardeşim. Şimdi her şey satıldı. Bugün emin olun bu yaşanan kriz eğer bizim 10 tane daha Sümer Bankamız olsaydı yaşanmayacaktı. Biz bu krizi 2030'da yaşayacaktık. Ama bugün yaşanan şu, sata sata hiçbir şey bırakmadılar ve dolayısıyla bugün ülkeyi bir çıkmaza terk etmiş oldular. Dolayısıyla Liberal bakış bugün herhangi bir muhalefet partisinin başa geldiğini düşündüğünüzde yapabileceği tek şey yine devletin belli kaynaklarını, belli kazanımlarını yok etmek üzerine olacak. Bu art niyetten değil. Bilinen başka bir ekonomik program yok. Ama bizim burada temel bir farkımız var. Biz milli ekonomi modeli dediğimiz dünyada birçok ülkede kabul görmüş, dünyadaki birçok ekonomistin, profesörün onayladığı, tasdik ettiği ve uygulanmalıdır dediği bir programa, bir modele sahibiz. Ve bu model ışığında ben diyorum ki ben bu ekonomiyi çözerim. Bu ekonomi benim için sorun değil. Ben vatandaşıma geçinebileceği bir ücreti sağlayabilirim. Mesela bizim parti olarak bir söylemimiz vardır. Biz deriz ki asgari ücret 10.000 TL olacak.
Nasıl vereceksiniz?
Bize böyle gülerek bakarlar. Ya sen işte dalga mı geçiyorsun, nasıl vereceksin?
Bayağı yüksek tabii. Verin keşke de.
Ben diyorum ki kardeşim bunun bugün 4250 lirasını işveren veriyor mu? Bunun işte 1000 küsür lirası da bunun vergisi vesaire maliyeti ne çıkıyor işverenden? 5,5 milyar. Bunu kabul ettim işveren, kabul ettim. Ben bugün ödüyorum. Tamam, sen bunun aynısını ver. Üstünü ben devlet olarak vereceğim. Nasıl vereceksin? Nereden vereceksin? Ya para benim değil mi? Ben bu özelleştirmelerin her birini tek tek geri alacağım. Bütün işletmelerini ben yapacağım. Ya burada benim alt alta sıralayıp yazdığım özelleştirmelerden yapılan zararlar trilyon dolara yakın. Yüzlerce milyar dolar. Ve yüzlerce milyar dolar ne demek biliyor musunuz? Bizim belki de 30 sene boyunca bütün asgari ücretlerin seviyesini 10 bin liraya çıkarmak demek.
Yani burada bir savurganlık var diyorsun.
Savurganlık var. Bunun yanı sıra iş bilmezlik var. Ve bugün muhalefet noktasında söylemeye çalıştığım şey de bu. Gelsin başkası, başka yapacak bir şey yok. Çünkü liberal ekonomik modelin, kapitalist ekonomik bakışın dayattığı şey bu zaten. Bunu yaparsan olmaz. Bakın ben size ilk defa bu programda söylüyorum. Çok farklı bir bakış açısı. Bunu hiçbir partiden duyamazsınız. Çünkü bilmezler bunu. Nedir bu? Şimdi dünyada spekülatif piyasalarda belli değerli metaller ve belli ürünler vardır. Mesela altın vardır, platin vardır, gümüş vardır, bakır vardır, kakao vardır, kahve vardır.
Gümüş var, bakır var. Emtiaları.
Bunlar vardır. Bunlar emtia şekli. Al-satla birlikte bunlara değer kazandırılır. Şimdi mesela altının ons fiyatı 1800 dolar dünyada. Peki altın çıkarma maliyeti dediğimiz kaç dolar biliyor musunuz?
30 dolar falandır.
Altının çıkarma maliyeti yaklaşık 120 dolar deniyor. Yani 120 dolara çıkan ürün 1800 dolar. Niye? Spekülatif piyasalarda bunun değeriyle oynanır.
15 katı.
Bunun mesela en çok altın rezervi olan ülke dediğimiz zaman kim çıkar karşımıza? İngiltere ve Amerika çıkar. Dönüyoruz mesela, bir örnek daha verelim. Neyi verelim? Petrolü verelim. Petrolün bugün satış fiyatı yaklaşık 80 dolar civarında olması lazım. Petrolün çıkarma maliyeti 6,5 dolar. Peki spekülatif piyasalarda bor niye yok? Toryum neden yok? Fındık niye yok? Çay niye yok mesela?
Şimdi bakın, ben iktidar olayım, yapacağım ilk işlerden biri Türkiye'ye trilyon dolar sokacağım sırf bu yolla. Çok basit bir yolla. Ne bu? Ben diyeceğim kardeşim bundan sonra bor, toryum, çay, fındık spekülatif borsalarda.
Ya bir şey söyleyeyim.
Ben fındığı da iyi bilirim. Bizim oranın ürünüdür.
Tabii.
Her şey bana ait ama fiyatını Hamburg'da belirlerler. Çikolata sanayisi belirler.
Şaka gibi.
Ben şimdi çıkıyorum diyorum ki kardeşim fındık kaç para? Bugün mesela bu sene belirlenen fiyat 28 lira. Vermiyorum 28 liraya. Vermiyorum, bitti.
Badem kullansınlar bir sene bakalım.
Bu kadar. Şimdi şöyle bir şey var. Spekülatif borsayı açtığınız anda zaten bu kat be kat değer kazanıyor. Bugün mesela Apple'ın değeri 3 trilyon dolar olarak açıklandı. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Dünyadaki bütün Apple ürünlerini toplayın. 50 milyar dolar etmez. Ama değerine bakıyorsun işte 3 trilyon dolar. Şimdi para piyasaları böyle dönüyor. Sen böyle bir piyasada neden bu ürünler yok sorusunun tek bir cevabı var. Sebebi şu: Türkiye bu ürünlerde tekel. Bor ve toryumda da.